Hepinize yepyeni bir video ile merhabalar millet. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz 3-4 hafta bayağı yoğun geçmişti. İki tane gezi, bir tane düğün ziyareti yapmıştık. Bir Kuzey Carolina gezisi, bir de Washington Maryland gezisi vardı bildiğiniz gibi videolardan. Bu önümüzdeki ayda Temmuz ortasına kadar bazı geziler planlıyorum. O yüzden yine koşuşturmalı yoğun geçecek gibi ama tempoya devam. Neyse, biz şimdi bugünkü videomuzun konusuna geçelim. Son 2-3 videoda bazı arkadaşlardan da özellikle yorum geldi. Bununla ilgili video yapar mısın diye. Bugünkü videomuzun konusu ileride Amerika'ya gitmek istiyorum veya bugün Amerika'ya gideceğim. Amerika'da ne iş yaparım? Nasıl geçinirim? Masraflar nasıl olur? Kısa ve uzun dönemde ne işler yaparım? Tüm bu sorulara binaen ben de şimdiye kadar burada gözlemlediğim, geçirdiğim, kendi tecrübelerimden kaynaklı olarak bu kapsamlarda tüm bu soruları cevaplamaya çalışacağım. Şöyle iki kısımda belirtmeye çalışacağım. Birincisi, dediğim gibi buraya geldiğinizde kısa sürede buradaki hayata, sistemine, kültürüne alışana kadar kendinizi toparlayıp çalıştığınız veya sahip olduğunuz mesleğe göre belli bir düzeye gelene kadar yapabileceğiniz işler. Yani bunları kısa vadede yapılabilecek işler olarak açıklayacağım. Daha sonrası ikincisi de uzun vadede, yani burada uzun süreli olarak kalmaya karar verdiniz. Gerek bu dil eğitimini ve ayaklarınızın yere bastığı bu zaman sürecini geçirdikten sonra master yapmaya karar verdiniz veya kendi alanınızda daha da işte çalıştığınız bir ofis işiniz var. Ondan bir sonraki aşamalara gitmek istiyorsunuz veya daha uzun süreli şeyler yapmak istiyorsunuz. Bunlarla alakalı konuşacağım. Şimdi bu kısa vadede olanlara başlamadan önce yine belirtmek isterim ki önceki videolarımda da belirtmiştim. Buraya Green Card'la, yani çalışma ve oturma iznine sahip olarak gelmek en büyük avantaj. Eğer bu yoksa, herhangi bir vize çeşidiyle geliyorsanız, çalışma vizesi, staj vizesi vesaire, durum daha da zor. Ve bunların en başında dil okulları da burada sonuçta çok ucuz değil. Yani örnekle hemen geçeyim. En ucuza gidebileceğiniz dil okulu yerine göre değişir ama yine en az aylık 500 dolar cebinizden çıkar. O yüzden hem burada zaman kaybı hem de para kaybı yaşamamak için Türkiye'de dili biraz öğrenip gelmek avantajlı diyebilirim. Hani çok çok böyle üst derecede olmasa da en azından kendinizi geçindirebilecek şekilde burada öğrenip gelmek bir avantaj. Bugün de bayağı trafik var yine, dışarılardayım. Ama dediğim gibi, çünkü mesleğiniz ne olursa olsun buraya geldiğinizde eğer diliniz yoksa hangi alanda ne yapıyorsanız yapın iletişim kuramıyorsunuz doğal olarak. Öncelikle bunu kesinlikle halletmeniz lazım. Neyse, dil seviyemiz ne olursa olsun bir şekilde geldik. Buradaki hayata başladık. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Şimdi kısa vadedekilere girelim. Kısa vadede dediğim gibi ayaklarınız yere basana kadar yapacağınız işlerden özellikle örnekle şöyle bahsedeyim.
Alışveriş merkezinde bir şeyler satıyorsunuz. Böyle kiosklar var ya. Onlar da öyle öyle yerlerde çalışabilirsiniz. Restoranda çalışabilirsiniz. Garsonluk, busboyluk, efendime söyleyeyim başka benzinlikte pompacılık, efendime söyleyeyim Uber, Lyft, kurye işleri. Bu Amazon Flex dedikleri işte o da yine kurye işi. Yani bir yerden bir yere malzeme götürme bırakma ve bunun kapsamındaki tüm işler. Başka işte benzeri olarak kütüphanede girer çalışırsınız. Saatlik ücret ödeyen bu tarz işler. Aklıma gelen başka yani işte alışveriş marketler, yani marketlere girer çalışabilirsiniz. İşte bizdeki BİM gibi vesaire, Migros gibi. Ama bu tarz işler sadece yani günü kurtarmak, kısa zamanda işte ayakların yere basmasını sağlamak için buraya adımınızı attığınız andan itibaren hani masraflarınızı karşılamak için yapabileceğiniz işler. Arkadaşlar bir de ben bu videolarımı yaparken hep aktarırken bu yaşadıklarımı, tecrübe ettiklerimi size en güzel, faydalı şekilde olabilecek şekilde hani anlatmaya çalışıyorum. Hani tabii ki videolarımın çok izlenmesini ben de isterim ama hani bunu gerçekçi bir şekilde aktarmaya çalışıyorum ki sonra işte normalde sosyal medyada hep şöyle bir olay var. Önceki videolarımda da belirttim bunu. İşte toz pembe açıklama, her şey çok kolay, böyle seleyi verdim suya. Yani ben böyle tecrübelemedim. Ben hani böyle aktarmak istemiyorum olayları sırf video izlensin diye. İşte geldin Amerika'ya 3000 4000 her şey güllük gülistanlık. Gerçekçi bir şekilde size aktarmak istiyorum ki hani bu size en iyi bir şekilde faydalı olsun. Yani benim amacım bu. Şimdi o yüzden bu bahsettiğim gündelik işlere binaen genel bir şöyle analiz yapalım. Siz de görün hani buradaki masraflar nedir. Böyle bu tarz bir işe başladınız, çalışıyorsunuz. Hani ilk zamanlarda alacağınız yaklaşık olarak ücret burada bu başlangıç işlerinde tahmini olarak 25 gün çalışsanız ayda 3000 dolar falan yaparsınız. Yaklaşık bu da burada genelde hesaplamalar yıllık yapılıyor. Hani aylık maaş yerine. O da işte 3000 çarpı 12 36 bin dolar falan yapıyor. Şimdi bu 3000 doları şöyle bir analiz edelim. Ne var ne yok, geriye ne kadar para kalır aylık masraflarla. Böyle bir işte ilk zamanlar geldiniz, çalışıyorsunuz. Şöyle öncelikle burada ödediğiniz vergiler var. Yaşadığınız eyalete göre eyalet vergisi, bir de federal vergiler. Bu 3000 dolar hani çok fazla bir maaş olmadığı için çok fazla gitmeyecektir ama bunun yaklaşık 750 dolara yakını bu vergilere gidecek. O yüzden 3000'den 750'yi böyle bir çıkalım. Geriye kaldı 2250. Şimdi geçelim ikinci masrafa.
Burada genelde geldiğinizde de hani Türkiye'den de gelirken de sonuçta büyük büyük şehirlerde daha çok çalışma imkanı var. Böyle işte immigrant, dışarıdan gelen birisisiniz buraya. Gidip Kansas'ın bir köyünde bir yerde çalışmıyorsunuz. Ya Washington'a geliyorsunuz ya Kaliforniya'ya gidiyorsunuz, işte Florida'ya gidiyorsunuz, Miami'ye gidiyorsunuz, New York'a gidiyorsunuz. Yani büyük şehirlere gidiyorsunuz. Böyle yerlere gittiğinizde de kiralar, genelde konaklama ücretleri haliyle daha fazla oluyor. Ya örnek, Kırşehir'deki kira fiyatları ile İstanbul Beykoz'daki kira fiyatları aynı değil. Ben kendimden örnek vereyim. Diğer eyaletlerde gittiğiniz yerlere göre de bakabilirsiniz. Ben yaşadığım DC etrafında hani örnek vereceğim. Ayrıyeten yine Maryland, DC, Virginia hepsi iç içe olduğu için bir şekilde. Ben DC'de yaklaşık 10 yıl üzerinde yaşadım. DC'de yani böyle metroya yakın olayım, işte çalıştığım iş yerine genelde dediğim gibi şehir içinde olduğu zaman hani yakın olayım dediğiniz zaman bir oda bir salon, normal bir apartman. O da böyle hani lüks falan da değil. Buradaki yapılan DC içerisindeki apartmanların çoğu eskiden yapılmış, 40'lı 50 yıllarda yapılan apartmanlar. Lokasyonu iyi olan bir yerde bir oda bir salon 1500 dolar. Genelde de şöyle oluyor, elektrik, suyu dahil oluyor içerisine. Yani hani ekstra bir şey vermenize gerekmiyor. Bir tek işte internet vesaire verirseniz. Yani böyle bir yer dediğim gibi hani 1500 dolar. Ama ilk geldiğinizde hani masraflar çok. Bunu indirgemek için ya böyle bir tuttuğunuz yeri birileriyle paylaşacaksınız, yarı yarıya ödeyeceksiniz. Veya işte bir oda bir salon yerine gidip sadece bir tane böyle normal bir evde ufacık bir oda falan tutacaksınız. Apart gibi. Bu tarz şekilde kira masrafınızı daha aza indirgeyebilirsiniz. Ama en az şekilde hani böyle bir yerde kalayım biraz, işte ilerleyen 3-4 ay sonra en azından hani hayatımı devam ettireyim. Vereceğiniz para en aşağı yine 800 dolar falan. Hani ben yine iyi konuşuyorum böyle 800 dolar. Bu 1000 dolara kadar da çıkabilir. Bazı yerlerde elektriği suyu dahil oluyor olmuyor. İnternetle katalım içerisine, ev masraflarını 1000 dolar diye çıkalım. Neydi? 2250 idi. Geriye kaldı 1000 dolar daha çıktık. 1250 dolar kaldı. Geçelim diğer kaleme. Yeme içme, yani yeme içme derken sadece market alışverişini katalım. Aylık buradaki gideriniz tek kişi olarak işte 4 haftalık, o da 60 ile 70 dolar arası harcasanız her hafta makul bir tutar olarak hesaplayalım. 250 dolar da ona çıkalım. Ne yaptık? 750 vergilere gitmiştik. 1000 dolar kiraya gitmiştik. 250 dolar yemeğe gittik. Geriye kaldı mı bize 1000 dolar? Burada şöyle, şimdi araba masrafını katacağım da hani arabanız olur olmaz. Ama burada şöyle araba ayakkabı gibi. Yani 3000 4000 dolara işte rahat bir eski de olsa ayağınızı yerden kesecek bir araba alabiliyorsunuz.
Onun da ister istemez masraflı oluyor. Hani yani gerçekten almak gerekiyor araba çünkü çalıştığınız yere metro ile bile gidip gelseniz işte bir markete gidiyorsunuz, otobüs olmuyor. Buradaki toplu ulaşım hani bizim Türkiye'deki gibi değil. O yüzden hani diğer başka işleriniz oluyor ya da iki işte çalışıyorsunuz, işte birine arabayla gidiyorsunuz filan. Yani araba burada ayakkabı gibi. Hani onu ilk geldiğinizde almasanız da hani uzun vadede hani işte ben almayayım, masrafa girmeyeyim olarak diye düşünmeyin. Size hani kolaylıklar, zaman kazandırıyor. Ya işte Uber yapıyorsunuz, Lyft, hani böyle işler yaparsınız ya da bir işinizden hani olursunuz, diğerine hemen devam edersiniz. Bu arabaya giden masraflar da şöyle genel anlamda benzin ve kasko masraflarını yaklaşık aylık diyelim. Hani benzin çok pahalı değil. Şu an gerçi biraz pahalandı ama 250 dolar da onlara gitsin diyelim. Bu 250'yi çıkarsak da geriye kaldı 1000 dolar değil mi en son? 250 daha çıktık. 750 dolar. 750 dolar. 250 doları da şöyle bir şey olur. Yani restorana gidersiniz, bir yere bir gezmeye bir şeyler yaparsınız, dışarıda harcarsınız, canınız bir şey çeker vesaire. Böyle harcayalım. Kaldı geriye bu güzel 500 dolarımız. İyi mi? Geriye kalan bu 500 dolarımızla da ne yapacağız, ne edeceğiz? Geldiğiniz dediğim gibi duruma göre eğer dil okuluna gelip devam ediyorsanız hala dil okulunun masrafı oluyor. Onu da burada kendiniz geçindirecek şekilde ödemeniz lazım. Atıyorum ki dediğim gibi aylık en az 500 dolar oluyor dil okulları ki daha da fazla olabilir. Eğer master falan yapacaksanız zaten yani siz hesaplayın. Burada master yani okullar, MBA programları ve benzeri programlar çok ucuz değil. En ucuza bulabildiğiniz okul yani var daha böyle diğer okullara kıyasla ucuz yerler mali anlamda ama onlar da yine en az 20 bin doları bulur. En az benim tahminim. Ben master'ı yaptım. Benimki 30 bin dolara patladı işte 2 yılda yaklaşık. Hani böyle Türkiye'den denkliği olan, benim yaptığım okulun da denkliği vardı. Türkiye'den denkliğimi alayım hem de işte master'ım olsun. Yani en aşağı 30 bin doları gözden çıkarmanız gerekiyor. O da böyle. Veya işte dil okulundan masrafa hani kasıtla bu 500 doları ne yapacağız veya master için dedim. Veya işte bunları yapmayacaksınız. Diliniz var. Master'da yapmak istemiyorsunuz. Kendi alanınızda mesleğinize göre veya işte sahip olduğunuz zanaata göre geliştireceğim, sertifika programı alacağım veya benzeri şeyler yapacağım derseniz yani bu kalan 500 dolar da böyle şeylere gidebilir. Bu kısa vade süresi içerisinde. Mesela yani anlatmak istediğim bu kısa vade süresi içerisinde arkadaşlar genel anlamda çok para biriktiremiyorsunuz. Yani hani böyle hesap ortada.
Ama şöyle işte, yani genel kasıtla dediğim bu ilk zamanlar biraz hani sancılı geçebiliyor. İlk zamanlarda gerçekten hani birikim yapmak genel anlamda zor. Neyse, zaman geçti, böyle işte çalıştık kısa vadeli işlerde, dili hallettik, zanaatınız var bir yerde bir sertifikasını aldınız. Uzun vadedeki işlere geçmeden önce şöyle bir şey belirtmek isterim. Yani burada genel anlamda özetle her şey ne kadar biriktirebildiğinizle alakalı, ne kadar yaptığınızdan çok. Uzun vadedeki işlerde de arkadaşlar şöyle, eğer bir mesleğiniz varsa, zanaatınız varsa, yani kaportacıysanız, elektrikçiyseniz, su tesisatçısıysanız vesaire siz sayın, mermerciyseniz, inşaat ustasıysanız, hani zanaatınız varsa burada labor, yani işçilik çok pahalı. Hani normalde örnekler vermek istiyorum. Bir elektrikçi geliyor, işte biz yaptırdık. Bir saati 75 dolar. Yani professional, hani technician diyorlar ya, geliyor işte elektrik, priz takıyor vesaire, kablo çekiyor filan. Örnek bu, yaptırdık hani. Geçelim. Çit çektirdik arka bahçeye bizim. Yaklaşık bir 30 metrelik çit filan. Kaç işte 6 feet, yani ne kadar yapıyor? Ben 6 feet'im işte 180 180 1 metre 80 santim uzunluğunda bir çit. Yüksekliğinde. Genişliği 30 metre. Bu yaklaşık 1000 dolar. Yani her şeyi içine katın işte, malzemesi, işçiliği filan. Geçelim. Bir tane ustaya iki tane pencere taktırdık. İşte pimapen. Hani 3 saat 4 saatlik iş yaptı işte, 3,5-4 saatlik iş. 300 dolar. O da yani ben bunları yaparken hani arıyorum böyle 3-4 değişik yerden işte teklif alıyorum. Ya sen kaça yaparsın usta, sen kaça yaparsın. Bazıları böyle çok uçuk kaçık söylüyorlar mesela. Hani onlardan örnek vermiyorum. Yine ağaç kestirdik bizim bahçede 3 tane. Yaklaşık 25 metre boyundalardı ağaçlar. Büyük ağaçlar. Kökleriyle birlikte. Hani köklerini çıkarmaya ekstra bir para alıyorlar. Ağacın kendisini kesmeye ekstra. 3 ağaç 3000 dolar. Geldiler işte, yaklaşık 6 saat falan çalıştı millet. Yaklaşık 4-5 tane çocuk. İşte küçük bir aile şirketiydi. O da yine dediğim gibi onlarla da konuştum. Bir tane teklif veren 7000 dolar verdi. Bir tanesi 5000 verdi. Bir tanesi yine 3500 vermişti. Bu da 3500 verdi. Ben dedim 3000 dolara kesiyorsan kestireceğim. Yoksa bir sonraki seneye kalacak. Kabul etti çocuk, kesti mesela. Yani bu örnekleri şu yüzden verdim. Burada bir mesleğiniz varsa yani bu tarz işlerde gerçekten iyi para yapabiliyorsunuz. Ha şeyi de atladım. Burada çok kişi berberlik de yapıyor. Türklerden çok berberlik yapan var. Gelip hani onda da fena değil yani, saatlik veya işte dükkan açıyorlar. Hani bu tarz işleri örnek verdim. O yüzden Bu tarz işlerde işçilik çok pahalı olduğundan gerçekten iyi para yapan insanlar var. Hani o da İngilizce çok çok gerekmiyor bazılarında. Hani çok iyi bilmek, tabii normal düzeyde bilmek gerekiyor ama onun dışında master falan gerekmiyor. Öyle sertifika programı dediğim gibi yaptığınız işe göre değişiyor. Bazılarında gerekir, bazılarında gerekmez vesaire. Ama uzun vadede belirtmek istediğim arkadaşlar, ne iş yapıyorsanız yapın. Gerek bu hani teknik anlamdaki işler olur veya normalde hani işte white collar diyorlar ya, avukatlık bitirmişsinizdir, mühendislik bitirmişsinizdir, işte tıp bitirmişsinizdir, işletme bitirmişsinizdir. Dili halledip sertifika, master veya işte bir yerde bir girip staj yaptıktan sonra hani çalışmaya başladınız, para kazanıyorsunuz. Bunların hepsinin sonunda benim gördüğüm burada yani normal bir güzel bir ofis işiniz de olabilir. Hani alırsınız aylık 5000 dolar, gidip gelirsiniz işinize. Cumartesi pazarlarınız tatil olur. Bu da belli bir zaman sürecinden sonra dediğim gibi gerçekleşir. Yani hemen ilk geldiğiniz zamanlarda biraz zor. Fakat ondan sonrası da benim gördüğüm kişisel, benim kendimin de ilerisi için planlarımda olan, yapmaya çalıştığım kendi işinizi kurmak. Yani burada bunun çok fazla avantajları var. Ne iş yapıyorsanız yapın. Dediğim gibi teknik anlamdaki bu işlerde olabilir. İşte ustalık, kaportacılık, berberlik veya elektrikçilik, efendime söyleyeyim işte inşaatçılık, inşaat ustalığı vesaire veya dediğim gibi diğer daha çok işte diploma gerektiren avukatlık, mühendislik, doktorluk vesaire bu tarz işlerde. Ama daha çok dediğim gibi en ilerleyen seviyelerde kendi işinizi kurmanız lazım. Yani bir şekilde eğer daha fazla hani daha iyi bir yerlere geleyim diyorsanız ne iş yapıyorsanız yapın. Burada kendi işinizi kurmak çok avantajlı. Çünkü çok büyük vergi avantajları var. Vergiden düşme gibi, vergiden düşme diye adlandırılan bir durum var. Bunun haricinde daha çok kredi ve benzeri şeylerden yararlanabiliyorsunuz. Ve bunları alıp yatırımlar yapabiliyorsunuz. Uzun vadede yapılması gereken işlerden dediğim gibi ne olursa olsun Amerika diyorsanız yani duymuşsunuzdur kaç kere de kendi işinizi yapmak. Kendi yapmaya çalışmak en azından yani ne olursa olsun kendi şirketinizi açmak. Benim de planlarım bu yönde ilerisi için. Bunu da geliştikçe sizlerle paylaşacağım. Yine diğer uzun vadede yapılacak işlerden bir tanesi, iş derken yani yatırım olarak para kazanıyorsunuz. Türkiye'de de bu böyle, her yerde böyle. Yani emlak piyasası uçmuyor, göçmüyor. İnsanların oturmaya muhakkak yer ihtiyacı olacak. Şöyle kazandığınız parayı emlağa yatırırsınız. Burada mantıklı bir şekilde bildiğiniz zaman süreci içerisinde öncelikle kendi evinizi alırsınız. Hani kiraya verdiğiniz para çöpe gitmez. Daha sonra da para birikimi yapabiliyorsanız yatırım amaçlı ev alırsınız. Çünkü burada Türkiye'de de genelde aynı ama bazı özel hani gelişmekte olan yerler çok çok fazla üzerine koyabiliyor yıllar içerisinde. Yani bugün alırsınız, verirsiniz kiraya, işte 5 yıl 10 yıl sonra satarsınız. Aradaki farkı alıp çıkarsınız atıyorum kazandığınız parayla. Diğer uzun vadede yapabileceğiniz birikim yaptıktan sonra biraz benim gördüğüm burada insanların yaptığı genelde stok satın alıyorlar. Yani şirket hisseleri uzun vadede dediğim gibi bu üçü benim gördüğüm, yani birincisi kendi işinizi kurmak, ikincisi emlak piyasasında yatırım yapmak, üçüncüsü de yine birikiminize binaen bu stok satın almak. Ben genelde ayrıca yine tüm örnekleri verirken de konuşurken de hep bir genelleme yaparak tüm herkese hitap etsin diye hani genelleme yapıp konuşuyorum. Ama tabii bunların dışında atıyorum işte örnek verdim yani aylık yaklaşık 3000 dolara yakın alırsınız diye. Bu tamamen tabii de size kalmış olay. Eğer çok azimliyseniz, günde 17-18 saat çalışıyorsunuz, çalışabiliyorsanız size kalmış bir olay. Daha çok da kazanabilirsiniz veya yine 25 gün yerine atıyorum 18, 19, 20 gün çalıştınız ayda. Alacağınız fiyat, alacağınız maaş tabii ona göre yine değişecektir. Ben sadece aklıma gelenleri söyledim iş olarak da. Yani bunlara paralel de birçok şey düşünebilirsiniz. Ama ayrıyeten yine hani bunların dışında çok başka imkanlar da olabilir. Yani onları da araştırmak lazım. Şöyle bir şey örnek vereyim. Atıyorum Türkiye'de yaptığınız işte veya işte bulunduğunuz okulda okul birincisinizdir veya işte yaptığınız işte çok kıymetlisinizdir. Yani buradan direkt sponsorluk bulursunuz bir şekilde veya öğrenciyseniz burs alırsınız. Direkt buraya burslu gelirsiniz ve bütün masraflarınız karşılanmış olur. Hani örnek olarak o zaman tadından yenmez tabii. Çok kolay, güzel bir başlangıç olmuş olur. Doğal olarak herkes kendi yaşadığı, gözlemlediği şeylerden, tecrübelerden daha çok aktarım yapabiliyor, bilgi paylaşabiliyor. Fakat bunların dışında da olmaz mı olmaz bir ton imkanlar da çıkabilir. Yani göz önünde bulundurmak lazım. Bu yüzden söyledim bunları da. Yine genellemeden kasıt arkadaşlar, yani hani kısa süreli dediğim bunlar genelde bu saydığım işler kısa süreli olanlar içerisinde yani herkesin yapabileceği, hani gelince hemen başlayabileceği işler olduğu için hani söyledim. Daha çok örnekler verdim. Ama şöyle, garsonluk sizin esas mesleğinizdir. Hani Türkiye'den de veya işte su tesisatçılığı esas mesleğinizdir. Gelirsiniz burada, dediğim gibi bu sert dildir, sertifikadır, bunları halledersiniz. Buradaki gereksinimleri karşılarsınız. Girip çok iyi 5 star otellere mesela girip garsonluk yapabilirsiniz ve vardı öyle tanıdığım bazı arkadaşlar da. Yani öyle çalışıp aylık 4000, 5000 hatta daha fazla yapan, tüm bu kısa ve uzun zaman süreci içerisinde yapılacak işlere binaen buraya adımınızı attığınız ilk zamandan beri benim tavsiyem yani genel bir bütçe planlamanızı yapıp hani en az bir şekilde, hele de özellikle de ilk zamanlarda Çok fazla açılmadan en az giderle nasıl ben burada yaşarım? Bunun yollarını aramak, yollarını bulmak. Özetle kısa ve uzun vade durumlar böyle arkadaşlar. Yine önceden de bahsettiğim gibi Amerika'daki sisteme binaen bu kredi geçmişi olayına hani üstüne düşmek lazım. İlk geldiğiniz andan itibaren buraya. Ayrıca yine her ne zaman, her nerede nasıl bir harcama yapıyorsanız yapın, sürekli önce bir ön araştırma yapmakta fayda var. Çünkü dediğim gibi hani bizim evde olan masraflar veya hatta online bir alışveriş yaparken bile çok uygun bir şekilde büyük yapacağınız hani masrafları uygun miktarda indirimler sağlayarak hani daha makul bir hale getirebiliyorsunuz. Yine buna binaen yani cash harcamanın, nakit harcamanın çok büyük bir etkisi yok. Eğer adam akıllı atıyorum bir 3000 dolarlık işi 2000 dolara, 1500 dolara yapmıyorlarsa, ki çoğu yerde de burada öyle olmuyor. O yüzden hep kredi kartı kullanmaya mantıklı bir şekilde devam etmek lazım. Kredi historiyi oluşturmak lazım ve bunu oluştururken de en iyi kartları seçip harcama yaparken bile size puan veren, işte en azından bir yıl boyunca kullandıktan sonra en az hani 400-500 dolar içerisinde böyle birikecek işte kartları alıp onlarla harcama yaparak devam etmek. Bu kapsamlara binaen hani böyle çok büyük harcamalarınızda benim de kullandığım internet sayfaları var. Onları da şimdi aşağıda link olarak sizlerle paylaşırım. 3 tane genel yoğun olarak böyle kullandığım. Atıyorum Türkiye'ye bilet alacaksınız değil mi? 1000 dolara patlayacak veya işte sadece Türkiye'ye bilet de değil. Burada işte Amerika içinde bir yere gezmeye gittiniz vesaire. Yani tüm böyle harcadığınız harcamalarda en azından biraz geriye hani puan, cashback diyorlar işte, masraflarınızı az da olsa hani uzun süreye vurduğunuz zaman bir yıl iki yıl içerisinde biraz da olsa birikiyor. Bazı masrafları karşılarsınız. Umarım bu videoda faydalı olmuştur. Bu kapsamda Amerika ile alakalı. Eğer Amerika ile ilgili anlattığım bu konulara alakanız, ilginiz varsa ve yaptığım bu gezilerden de, tüm gezilerden de gittiğim yerleri benle birlikte görüp deneyimlemek, tecrübelemek istiyorsanız kanala da abone olup videoları paylaşırsanız, ayrıca yine yeni videosunu yapmamı istediğiniz konuları da yine yorumlarda belirtirseniz ben de oradan okurum, onları oradan cevaplamaya çalışırım. Ayrıca siz de yine Amerika'daysanız zaten veya işte geldiyseniz, gittiyseniz veya bu konuda bilgileriniz, tecrübeleriniz varsa onları da belirtirsiniz, yorumlarda paylaşırsınız. Faydalı olması açısından beraber yine öğrenerek, değerlendirerek bilmediğimiz alanlarda da tecrübe sahibi olarak devam etmiş oluruz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere tekrardan. Ayrıca TikTok ve Instagram'dan da takip etmediyseniz oralardan da takip edersiniz. Hepinize çok çok selamlar, sevgiler.